Merhabalar çocuklar. Evde matematik kazanım testleri, çarpanlar katlar ikinci testin çözümleri için beraberiz. Videoya başlamadan önce sağ alt köşedeki abone ol butonuna tıklayarak bizlere destek olabilir, ücretsiz içeriklerimizden anında haberdar olabilirsiniz. Birinci sorumuzla başlıyoruz. yetmiş ikinin pozitif çarpanları hangisine doğru verilmiştir diyor. Biz yetmiş ikinin çarpanlarını bulurken birden başlayarak karıştırmamak için hangi iki sayının çarpımı yetmiş iki eder ona bakıyorduk. bir çarpı yetmiş iki yetmiş ikidir. iki ile devam ediyoruz. iki otuz altı yetmiş ikidir. üç böler yetmiş ikiyi. üç çarpı yirmi dört yetmiş ikidir. dört de böler. dört çarpı on sekiz yetmiş ikidir. beş yetmiş ikiyi tam bölmez. Dolayısıyla beş yetmiş ikinin çarpanı değildir. altıya geçiyoruz. altı kere on iki yetmiş ikidir. yedi yetmiş ikinin çarpanı değil çünkü tam bölmez. sekiz kere dokuz yetmiş ikidir. Seçeneklere baktığımızda çarpanların tümü küçükten büyüğe doğru sıralanmış. bir, iki, üç, dört, altı, sekiz diye başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, altı, sekiz. bir, iki, üç, dört, yedi girmiş burada, yanlış. bir, iki, üç, beş girmiş burada, yanlış. bir, iki, üç, dört, altı, sekiz. İki seçeneğimiz kaldı. Diğerlerine bakıyorum. dokuz, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz altı, yetmiş iki. dokuz, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz altı, yetmiş iki. Bu ise dokuz, on iki, on sekiz, yirmi beş girmiş yanlış olarak. Cevabımız A seçeneğidir. Asal çarpanlarının toplamı on iki olan sayı hangisidir denilmiş. Burada asal çarpanlarını bulmamız lazım. Seçeneklerden gidelim. kırk beş sayısı üçe bölünür. on beş, üçe bölünür. beş, beşe bölünür bir. Asal çarpanları gördüğümüz üzere üç ve beş toplamları sekiz, on iki etmedi. altmışın asal çarpanlarını bulalım. ikiye böldük otuz, ikiye böldük on beş, üçe böldük beş, beşe böldük bir. iki, üç ve beş asal çarpanları topladığımızda on ediyor. Bu da olmadı. seksen dördün asal çarpanları ikiye böldük kırk iki, ikiye böldük yirmi bir, üçe böldük yedi, yediye böldük bir. yedi, üç ve iki topladığımızda on iki ediyor. Biz D'yi de kontrol edelim. ikiye böldük kırk beş, üçe böldük on beş, üçe böldük beş, beşe böldük bir.
beş, üç ve iki asal çarpanlarını topladığımızda on edecektir. Cevabımız C seçeneği. Hangisinin pozitif çarpan sayısı tek sayıdır demiş. Pozitif çarpanlarına bakıyoruz. elli altı bir kere elli altıdır. iki kere yirmi sekiz, üç bunun çarpanı değil, dört kere on dört, beş, altı bunun çarpanı değil, yedi kere sekiz elli altıdır. dört çift yani sekiz tane pozitif çarpanı var. altmışın çarpanlarına bakıyoruz. bir altmış, iki otuz, üç yirmi, dört on beş, beş on iki ve altı ile onun çarpımı altmıştır. Baktığımızda altı çift yani on iki tane çarpan sayısı var. altmış dörde geldiğimizde bir altmış dört, iki otuz iki, üç bunun çarpanı değil, dört on altı, beş bunun çarpanı değil, altı çarpanı değil, yedi değil, sekiz kere sekiz altmış dörttür. Baktığımızda dört çift gibi görünüyor ama bakarsanız tam burada sekiz iki kez tekrar etmiş. Dolayısıyla dört çift değil, üç çift artı bir de sekiz, altı, yedi tane çarpanı var. Yani tek sayıdadır. Peki altmış dördün bir diğer özelliği ne? Tam kare bir sayı olması. Demek ki tam kare sayıların çarpan sayısı tek sayıdadır. Bu kalıp bir sorudur. Karşınıza gelir. Cevabımız C seçeneğidir. sekiz ve on ikinin yüzden küçük en büyük ortak katı kaçtır denilmiş. Öncelikle sekiz ve on ikinin ilk ortak katlarını, yani en küçük ortak katlarını hesaplamamız gerekiyor. Bunu da yanlarına çizgi çekip ikisini birden bire ulaştırarak buluyorduk. İkisi de ikiye bölünür. İkisini de bölen sayılarla başlamamız avantajlıdır. İkisini de ikiye böldük. iki, üç. Ardından birini iki ile, diğerini üç ile bire ulaştırıyoruz. İkileri çarptık sekiz, üçleri çarptık yirmi dört. En küçük ortak katları yirmi dört. Fakat bize yüzden küçük en büyük ortak kat denilmişti. Bu tarz şartlı sorularda ekoku katlıyoruz. yirmi dördü katlamaya başlayalım. yüzden küçük en büyük katına bakacağız. yirmi dört iki katı kırk sekiz, üç katı yetmiş iki, dört katı doksan altıdır. Bir sonraki katı yüzü geçecektir. Dolayısıyla bizden istenen yüzden küçük en büyük ortak kat doksan altıdır. A ve B sayılarının E B O B'u kaçtır, hangisidir denilmiş. Bu tarz üslü şekilde verilen sayılarda E B O B'u hesaplarken tabanları aynı olanların üssü küçük olanlarını alıyorduk. Bakıyoruz iki tabanları aynı, üssü küçük olan ikinin karesi, bunu aldık. üç tabanı ikisinde de yok. üç tabanını almıyoruz. beş tabanı ikisinde de var. Üssü küçük olan beşin küpü.
Bunları çarpacağız çünkü seçeneklerde sayı olarak verilmiş bize. ikinin karesi dört, beşin küpü yüz yirmi beş, dört ile yüz yirmi beşi çarptığımızda ise sonuç beş yüz. Yani cevabımız D seçeneğidir. dokuz ve on beşe bölündüğünde üç kalanını veren iki basamaklı en büyük sayı kaçtır denilmiş. dokuz ve on beşe bölünen, yani dokuz ve on beşin katı olan bir sayı arayacağız biz burada. üç kalanını da üstüne ekleyeceğiz. dokuz ve on beşin ekokunu, yani ilk ortak katlarını buluyoruz. İkisi de üçe bölünür. üç ve beş. Sonra birini üç ile, diğerini de beş ile bire ulaştırdık. üç kere üç dokuz çarpı beş kırk beş. Fakat bize demiş ki iki basamaklı en büyük sayı. kırk beşi katlıyorum doksan. Bir sonraki katı üç basamaklı olacak. Ayrıca üç kalanını da unutmuyorum. üç kalanını da üstüne ekledim. Cevabımız doksan üçtür. K sayısı L sayısının beş katı olduğuna göre K artı L kaçtır denilmiş. Burada şunu bilmemiz gerekiyor. Birbirinin katı olan sayılarda EBOB küçük olan sayı eşittir. K sayısı L sayısının beş katı olduğuna göre küçük olan sayı L sayısıdır. Demek ki L sayısı sekize eşit. E K da bunun beş katıydı zaten. sekiz kere beş kırk. Bize K ile L'nin toplamı sorulmuş. O da kırk sekizdir. Yukarıda verilen çarpan algoritmasına göre EBOB A K kaçtır denilmiş. Bu tarz algoritma sorularında harflerin değişimine bakacağız. Eğer her iki harf de değiştiyse her iki sayı da bölündü demektir. Biz zaten EBOB'da ikisini de bölenleri alıp birbirleriyle çarpıyorduk. O zaman harflerin değişimine bakalım. Birincisinde A değişmiş, K da değişmiş. Demek ki iki her ikisini de bölmüş. İşaretledik. İkincisinde B değişmiş, L değişmemiş. İkisi de bölünmemiş. Sadece biri bölünmüş. İşaret koymuyoruz. Üçüncü sırada C de değişmiş, L de değişmiş. İkisi de bölünmüş. İşaret koyduk. Dördüncü sırada D değişmemiş. Demek ki bir tanesi bölünmemiş. İşaret koymuyoruz. Devam ettiğimizde bir, zaten bir tanesi bire ulaşmıştı. Dolayısıyla ikisinin de bölünme ihtimali yok beşe. Dolayısıyla beşe de işaret koymuyoruz. EBOB hesaplarken işaretleri çarpıyorduk. O zaman iki kere üç EBOB'umuz altıdır. Verilen sayı ikililerinden hangileri aralarında asaldır denilmiş. İki sayının aralarında asal olması için ortak bölenlerinin olmaması lazım. Tabi bir ortak böleni olabilir. bir zaten bütün sayıları böler. Şimdi baktığımızda on üç ve otuz üç. on üç kendisi bir asal sayı ve sadece on üçe bölünüyor. otuz üç de on üçe bölünmediğine göre aralarında asaldır.
otuz beş ve doksan bir. Burada doksan bir sayısı yanıltıcı bir sayıdır. doksan bir asal gibi görünür. Aslında yediye bölünür, asal değildir. otuz beş de yediye bölündüğüne göre ortak çarpanları, ortak bölenleri var. Aralarında asal değil. Çünkü yediye bölünüyorlar. yirmi dört ve kırk beş. İkisinin de rakamları toplamı üçün katı. Biliyorsunuz üç ile bölünebilmede rakamları toplamına bakıyorduk. İkisi de üçe bölündüğüne göre bunlar da aralarında asal değiller. kırk iki ve altmış üç. kırk iki ve altmış üç ikisinin de rakamları toplamı yine üçün katı, üçe bölünürler. Bunlar ayrıca yediye de bölünürler. Dolayısıyla zaten bir tane ortak bölenlerin olması as-, aralarında asal olmalarını engelliyordu. Bu da aralarında asal değil. Sadece birinci öncülümüz aralarında asal. Aralarında asal iki sayının toplamı yirmi bir ise çarpımları en fazla kaçtır denilmiş. Toplamları yirmi bir eden sayı ikililerini yazıyorum. bir ile yirminin toplamı yirmi bir, iki ile on dokuzun, üç ile on sekizin, dört ile on yedinin, beş ile on altı, altı ile on beş, yedi ile on dört, sekiz ile on üç, dokuz ile on iki, on ile on bir, on bir ile on dediğimizde tekrara girmiş oluyoruz. Baktığımızda bunların aralarında asal olanlarını alacağız. Geri kalanlarını elememiz lazım. üç ve on sekiz ikisi de üçe bölünür. altı ve on beş ikisi de üçe bölünür. yedi ve on dört ikisi de yediye bölünür. dokuz ve on iki ikisi de üçe bölünür. Aralarında asal değil. Kalan ikililer aralarında asal. Çarpımlarına bakacağız. En fo-, en fazla olanı alacağız. bir ile yirminin çarpımı yirmi. iki ile on dokuzun çarpımı otuz sekiz. dört ile on yedinin çarpımı altmış sekiz. beş ile on altının çarpımı seksen. sekiz ile on üçün çarpımı yüz dört. on ile on birin çarpımı ise yüz on. Aslında birbirine en yakın olan ikilinin çarpımı daha fazla çıkıyor. Cevabımız Denizli. Alanı altmış santimetre kare olup kenarları santim cinsinden birer tam sayı olan şekildeki dikdörtgenin çevresi hangisi olamaz denilmiş. Alanı altmış ise kısa kenar ile uzun kenarının çarpımı altmış demektir. Çünkü alan kısa ve uzun kenarın çarpımıdır. Çarpımları altmış eden sayı ikililerini bulacağım. Bunlardan küçük olanı kısa kenar, büyük olanı uzun kenar olacak. bir kere altmış altmıştır. iki ile otuz, üç ile yirmi, dört ile on beş, beş ile on iki, altı ile on altmış edecektir. yedi, sekiz, dokuz bunu altmışın çarpanı değil. onda da tekrara giriyoruz. O yüzden devam ettirmedik. Bunlar kısa ve uzun kenarsa bunların karşılarında da birer tane olduğuna göre bunları toplayıp iki ile çarpmalıyız çevreyi bulmak için. Bu işlemi yaptığımızda altmış bir çarpı iki yüz yirmi iki seçeneklerde var. Bize hangisi olamazı sormuştu. Toplayıp iki ile çarptığımızda iki artı otuz, otuz iki çarpı iki altmış dört. Topladık yirmi üç çarpı iki kırk altı. Topladık on dokuz çarpı iki otuz sekiz seçeneklerde var. Topladık on yedi çarpı iki otuz dört seçeneklerde var. Bunu da deneyelim. altı artı on, on altı çarpı iki otuz iki. kırk beş çevresi olamaz. Verilen bilgiye göre hangisi kesinlikle doğrudur denilmiş. İki sayının ekoku sayıların çarpımına eşitse bu iki sayı aralarında asaldır. Bu bilgiden hareketle seçeneklerde kesinlikle doğru olanı bulmamız lazım. K veya L'den biri birdir. Hayır, aralarında asal olmaları için herhangi birinin bir olması şart değil. Olmaya da bilir. Kesinlikle doğru değildir. K veya L'den biri asaldır. Hayır, her ikisi de asal olmayan bir sayı olabilir ama baktığınızda aralarında asal olabilirler. Dolayısıyla bu da kesinlikle doğru değildir. K ve L aralarında asaldır. Bu kesinlikle doğrudur. Cevabımız C seçeneği. Ayşe bahçelerindeki kare şeklinde alana domates dikip etrafını iple çevirmiş. Ahmet ise daire şeklinde verilen alana biber dikip etrafını iple çevirmiş. İplerin boyları eşitse biber dikilen bölümün çapı kaç demiş. İpler alanların etrafına çevriliyor. Demek ki bu alanların çevreleri, etrafları birbirine eşit. Kare şeklinde alan e, verilmiş otuz altı. Alan otuz altı ise bir kenarı altıdır. Karemizin çevresi ise birbirine eşit dört tane kenar olduğu için yirmi dörde eşittir. Demek ki bizim dairemizin çevresi de yirmi dörde eşit. Dairenin alanını nasıl bulacağımızı sorumuzda belirtmişler. iki pi r yirmi dörde eşit olması lazım. Pi'miz de üç. iki kere üç altı r eşittir yirmi dört. O zaman her iki tarafı altıya bölersek r buradan dört çıkacaktır. Fakat bu yarıçap. Bize çap sorulmuş. Buna dikkat ediyoruz. Yarıçap dört ise çap iki katı yani sekizdir. Mehmet şekilde verilen miktarlarda süt ve ayranın tamamını birbirine karıştırmadan eşit büyüklükte bardaklara doldurup her bir bardağı en az üç liraya satacaktır. Buna göre Mehmet'in geliri hangisi olamaz denilmiş. Burada en az gelirden hareket edeceğiz.
Dolayısıyla bardaklar en büyük ortak bölenle bulunacak. iki virgül dört, bir virgül sekiz bunların en büyük ortak böleni sıfır virgül altıdır. Fakat bunu direkt göremiyorsak ikisini de on ile genişletelim. Yani virgülden kurtaralım. yirmi dört ve on sekizin E B O B'unu hesaplayalım. İkisi de ikiye bölünür. on iki ve dokuz işaretledik. İkisi de üçe bölünür. Bu üç, bu dört işaretledik. Bu sadece üçe bölündüğü ve bu da üçe bölünmediği için ortak bölen kalmadı. Biz E B O B buluyoruz. Ortak bölenle bizim işimiz. Kalmadığına göre devam ettirmemize gerek yok. Buradan E B O B'umuz altı çıkıyor. Fakat biz başta bunları onla genişletmiştik. O zaman bunu da ona böleceğiz ki hesabımız düzleşsin bunlarla. Bunu ona böldüğümüzde sıfır virgül altı olacaktır. Bardaklarımızdan birinin e, litre olarak, litre cinsinden miktarı. sıfır virgül altıya böldüğümüzde sütten dört bardak, bunu böldüğümüzde ayrandan üç bardak çıkacak. Yani dört artı üç yedi bardak içecek oluşacak. En az üç liraya satacaktı. O zaman yedi çarpı üç yirmi bir lira gelir elde etmesi lazım en az. Baktığımızda diğer seçenekler yirmi bir ve yirmi birden büyük ama A seçeneği yirmi birden küçük. Zaten en az yirmi bir elde edecekti. Dolayısıyla on sekiz elde edeceği gelir olamaz. Şekildeki gibi uç uca eklenmiş sekiz tane çubuğun birbirine temas edenlerinin desimetre cinsinden uzunlukları aralarında asaldır. En kısa çubuk beş desimetre olduğuna göre çubukların uzunlukları toplamı kaçtır denilmiş. sekiz tane çubuk, en kısa olan beş, birbirine temas edenler aralarında asal. Biliyorsunuz ardışık sayılar aralarında asaldır. İlk çubuk beş ise ona temas eden ikinci çubuk onun e, ardışığı, ardışık sayılar aralarında asaldır. Ona temas eden ikincinin ardışığı, buna temas eden üçüncünün ardışığı. Bu şekilde baktığımızda sekiz tane çubuğun uzunlukları bunlar. Bunları toplayacağız. on iki, sekiz daha yirmi, on bir, dokuz daha yirmi, kırk, on daha elli, elli yedi, altı daha altmış üç, beş daha altmış sekiz. Cevabımız B seçeneğidir.